Seçelim mi? Kız kız olsun.
Kız mı olsun?
Evet. Değiştir diyor. Bu sefer başka birisi gel.
Kız mı erkek mi olsun?
Ben artık zaten vardı, kız olsun.
Tamam, kızı seçtik şimdi o zaman. Bunu seçelim.
Merhaba arkadaşlar. Video çekiyoruz. Kız olduk.
Şimdi nereye basacağız oynamak için?
Baba dur. Ver bana.
Al bakalım.
Neye basacağız? Baba.
Hı hı.
Yok yok yok. İlk olmaz ki.
Bu mu?
Hayır. Neye basacağız? Neye basacağız ki?
Bu.
Ay. Evet olur. Hadi bakalım.
Hı.
Baba neyi seçelim?
Şimdi bölüm bölüm geçeceğiz tek tek. Bu bölümündeyiz biz.
Evet. Bunu bastım.
Hı hı.
Bunlar kilitli. Bunlar biraz sonra açılacak değil mi?
Evet.
Ketçap olsun mu? Bu sefer.
Hı.
Baba zırh kaç, tamam mı?
Zili çalıp kaçacağız, tamam.
Evet. Dur annem saçını... Anne güzel saçını toplasana ya.
Neden?
Güzel topla işte.
Neden?
Hadi gel, başladı Ceyda.
Topla güzel.
Gel başladı, gel gel.
Annem.
Tarak getir madem tarayalım.
Tamam.
Tarakla topla getir.
Baba.
Oo, iş uzuyor ya, hadi gel. Video çekiyor ama burada.
Gel toplayıverin oralarını.
Hadi gel başla. Kapı açıldı.
Of. Anne dur dur bekle. Oynayayım. Ama anahtarı bulmamız lazım. Esaslar açacağız. Bir şey lazım.
Neyse.
İlerliyor. He buna bastırıyor.
Buldun mu?
Evet bu.
Bas bas ona.
Şimdi hadi.
Bunu tıkla, bunu mavi yeşil tıkla.
Bir şey.
Bas. Bas şimdi. Açıldı.
Baba zırhları kaçsa. Saç kaç. Bak şimdi baba.
Kendim.
Bak kaç. Bak kaçtım baba.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk. Saklanalım mı? İnşallah bizi görmez.
İnşallah görmez Ceyda.
Hayır görmez. Burada duvar var ya.
Devam et bakalım.
Hayır baba gel. O zaman gör.
Camdan görür mü?
Evet. Buradan.
Bak bakalım camdan içeride mi?
Hayır baba geliyor şimdi. Bak.
Buradan.
Merdivenlerin orada o camdan bak, yürü hadi.
Buradan bakabilir misin istersen?
Hı. Bak bakalım camdan.
Hayır baba şu an bu oldu değil mi?
Hı hı.
Baksana susu istersen susu evi var bak. Ya
Evi çok büyük. Aha geliyor karşıda Ceyda, görmedin mi? Kaç! Kaç! Dur kaç!
baba al.
<laughs> Çabuk! Yürü! Kovalıyor Ceyda.
Baba oraya git yakalamaz.
Aa, yakalandı.
Baba.
<laughs> Ceyda yakaladı bizi.
Boynuma sıktı bizi.
Of ya.
Of ya.
Baştan başlayalım.
Evet.
Nasıl yakalandık ya?
Evet.
Bir anda geldi. İçerideydi o. Ne zaman çıktı dışarı Ceyda?
Evet. Hemen hemen çıktı. Baba zil çalmadım bu sefer, tamam mı?
Hı hı. Zili çalmadan girelim.
Baba ya beni sıkıştırdın ya.
Ya. <laughs> Mini mini mini. Başladı başladı bak.
Başladı, başladı. Bak baba tuz atacağız. Tamam mı?
Bak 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 bak, çorba yapmış kendine, geliyor.
Baba tuz orada.
Ha, koydu onu oraya.
Onu tamam.
Nasıl gireceğiz şimdi?
Tuz orada baba.
Aa, açıldı direkt.
Baba tuz orada.
Şimdi nerede?
Baba dur dur bekle. Oldu şu an.
İçeride mi? İçeride bak, gidiyor.
Evet bak. Gitsin olsam girelim.
Gitti.
Gitti.
Giriyorum. Koş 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 koş.
Baba tuz orada.
Alacağım alacağım alacağım. Aldım.
Şimdi dök.
Dök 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 dök. Dök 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 geliyor.
Tamam kaç şimdi. Kaç. Kaç.
Gördü mü gördü mü Ceyda?
Görmedim.
Kapıyı kapatman lazım.
Kaç. Kaç.
Tamam, saklanalım şu pencerenin arkasından bakalım mı?
Tamam. Bakalım.
Nerede Ceyda?
Gelecek galiba.
İnşallah görmemiştir bizi.
Evet.
Ah gidiyor. İçmeye gidiyor.
Evet.
Heh, içiyor.
Evet çekiyor.
Karıştırıyor iyice tuzları.
Evet. Bak.
Hadi iç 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 iç.
İç, iç, iç.
Aa, ne oldu?
Bak. Ne oldu?
<laughs> Biz kazandık. Ay iğrenç.
İğrenç.
Kustu.
Kustu.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne tavuktan sulu yapıyor.
Biz bir tane daha para geldi. Ne oldu?
50 para geldi Ceyda.
50 para geldi evet.
Yeni bölüme geçelim bakalım şimdi.
Aa.
Alabiliyor muyuz onlardan?
Aa, evet.
Bir tanesini aldın Ceyda. O kadar para varmış.
Evet.
Şimdi devam edelim öbür bölüme. Televizyon izleyecek şimdi.
Aa.
Aa, eğleniyor. Alkış yapıyor bak.
Şimdi ne yapacağız acaba?
Sevdiği bir şey.
Baba o bölümü geçelim. Baba.
İksir var. <gasps> İksir dökeceğiz bunun kafasına.
O zaman.
Dans etmeye başladı iksiri yiyince. Aa, yıldız. Ne işe yarıyor?
Yıldız'a.
Start diyor.
Staff diyorlar.
Tamam, aldık yıldızı.
Yıldızı bulunca alalım, tamam mı? Aa, baba, enerjimiz bitmesin hiç ondan, bak şu.
İçtim. Enerjimiz doldu.
Baba.
Aa, tuzak kurmuş buraya. Orada orada.
Evet, onu alalım.
Attım kapıyı. Gidiyor.
Gidiyor. Baba.
Giriyorum.
Baba orada içecek var. Onu neden içmedin?
Nerede? Televizyon nerede?
Dışarıda. Baba oldu.
Gördüm gördüm.
Evet.
Ne tarafta? Ay, görecek. Tabloya bak. Televizyon nerede Ceyda? Hih, eyvah.
Tavayı çalıyor. Tavaya.
Görecek beni Ceyda.
Yıkanacak. Ey.
Oturdu oraya.
Oldu.
Nasıl kaçacağım ben şimdi buradan?
Kimince?
Bunun arkasında. Gidiyor, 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 gidiyor.
Sıkıntı şu.
Aa, hayır. Ceyda yakalandı.
Baba. Baba şu git içecek var.
Gidiyor.
İçecek. Enerjimiz bitmesin bak.
Nerede içecek?
Git git.
Buradan mı?
Evet orada.
Aa, gördüm.
Yıldız da var.
Enerjimizi içelim. Enerjimiz doldu.
Evet.
Az önce tuzağa yakalandım ya Ceyda. Başka bir şey var mı buralarda?
Evet. Yok.
Kızgın öğretmenin bahçesi burası. Bir tane daha yıldız.
Hayır, yıldız da var. Tam da yıldız.
Ay, bir şey daha var. Pense buldum.
Yıldız.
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 Yıldız aramıyor.
Yıldız, yıldız. Alamadık yıldızı. Bu taraftan giriliyor mu?
Bilmiyorum.
TV'yi boz diyor.
Baba.
TV'yi.
TV'yi mi bozdu?
Televizyonu yani. Televizyon nerede? Onu bulmamız lazım Ceyda şimdi.
Baba, baba. Camdan bak bakalım oldu ama.
Ah.
Kaç, kaç, kaç.
Ceyda. Geliyor.
Geliyorlar arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Ne yapacağız?
<laughs> Ceyda çok çok sinirlenmiş. Nasıl kurtulacağım ben bundan? Havuza atlayayım mı?
Ama atlanmıyor.
Havuza atlanmıyor. Aa, yakalandı Ceyda.
Baba. Of ya.
Yakalandık babacım ya.